Evet hanımlar beyler, herkese yeni bir Conan Exiles bölümünden, Mustice Games'ten selamlar. Yine güzel bir içerikle karşınızdayım dostlar. Öncelikle içeriğe geçmeden önce bir konuda küçük bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Takipçilerimden bir arkadaşımız bir server oluşturdu Conan Exiles ile ilgili, normal harita ile ilgili. Şu an bir server açtı kendisi. Ve siz değerli oyuncu arkadaşlarım server'a katılabilirsiniz. PvP serverı bu arada. Genelde Türk oyuncularla dolu. Tabi international oyuncular da bulabiliyorsunuz ama çoğunluğu Türk oyunculardan oluşan bir server. Siz de bu oyunu oynuyorsanız, eğer PvP modu oynamak istiyorsanız katılabilirsiniz server'a. Açıklama kısmına server'ın doğrudan linkini ve genel olarak ismini atacağım, yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Siz de eğlenceli zamanlar, vakitler geçirmek istiyorsanız arkadaşlarınızla ya da kendiniz katılabilirsiniz server arkadaşlar. Gayet nezih bir ortam. Serverla ilgili kurallar yazıyor zaten girişte ve oyunun ilk sağ kısmında bildirim bölümünde ayarlarla ilgili her şeyi görebilirsiniz. Bir göz atmanızı tavsiye ederim. Evet, içeriğimize gelecek olursak arkadaşlar, öncelikle hemen bir selamımızı verelim ve videomuzun içeriğine başlayalım. Evet, bu bölümde yine dediğim gibi başta çok güzel bir bölümle karşınızdayım. Bu oyunu oynayan arkadaşlar için ve bilmeyen arkadaşlar için yine çok işinize yarayacak güzel bir bilgilendirme videosu olacak. Hemen geçelim. Şimdi bu bölümde Blacksmith'lerden ve Blacksmith kölelerden bahsedeceğim arkadaşlar. Aslında daha çok kölelerden bahsedeceğim. Çünkü Blacksmith'ler genelde aynı işi görüyor. Fakat sadece hız ve kullandığı materyal farkı var. Materyalden kastım şu. Kimisi bir kılıcı size 20 tane materyal karşılığında yaparken kimisi 10 tane materyal karşılığında yapıyor. 20 tane materyal karşılığında yapan Blacksmith daha hızlı üretiyor bunu ama daha fazla malzeme alıyor sizden. Diğer bir bench daha az malzeme istiyor. Biraz daha geç craftlıyor. Bu tamamen sizin tercihinize bırakılmış oyunda. Ben genelde official serverlarda oynadığım için benim için malzeme daha önemli olduğu için, çünkü kasması zor oluyor malzemeleri. O yüzden ben biraz yavaş craftlasın ama yarı yarıya maliyeti düşürsün anlamında bir mantıkla gittiğim için Garrison Blacksmith Bench kullanıyorum. Yani siz de tercih edebilirsiniz. Bir diğeri Campaign olan. O da dediğim gibi daha fazla materyal istiyor ama Daha hızlı craftlıyor. İsterseniz deneyerek de görebilirsiniz bunu. Şimdi konumuza geçersek arkadaşlar. Size Blacksmith'lerden bahsedeceğim. Şu an 3 tane isimli T4 Blacksmith'imiz var elimizde. Hemen kısaca size bilgi vereyim bunlardan. İsimler önemli değil. Sadece şu üstündeki sembollere odaklanmanız gerekiyor. Bir tanesinde kırık kalkan sembolü var. Bir tanesinde çekiç figürü var, sembolü var. Bir tanesinde de bıçak sembolü var. Peki bunların anlamı ne ve ne işe yarıyor? Kölelere faydaları ne? Hemen zaten konumuzun içeriği bu olduğu için bunlarla ilgili bilgiler vereyim. Öncelikle kırık kalkan olanı yani Edge Smith olarak geçiyor. Edge Smith olarak okunuşu, yazılışı. Edge Smith'in hemen şöyle alalım slotumuza ve bir tane kılıç craftlayalım. Siz de böylelikle aradaki farkları görmüş olacaksınız. Bir tane normal Star Metal Great Sword, yani iki elle kullanılan bir Star Metal kılıç craftlıyorum gördüğünüz gibi. 15 tane Star Metal Bar istiyor ve bir tane de Weapon Hunt istiyor karşılığında. Dediğim gibi eğer bu bench'i daha hızlı bir bench olarak kullansaydım bu sayı daha da yükselecekti. 20 küsürlere çıkacaktı. Tabii bunda dediğim gibi benchlerin önemi var. Hemen kılıcımızı craftlasın ve biz de aradaki farklılıkları bir değerlendirelim. Bu biraz craftlama işi uzun sürecek. Dolayısıyla ara ara videoyu durdurup tekrar başlatabilirim. Evet, kılıçlarımız hala craftlanıyor. 3 tanesini bitirdim. Son bir tane kaldı. O da bitsin. Hemen konuyla ilgili detaylı bir bilgi paylaşacağım sizinle. O da bitmek üzere. Çok az kaldı. Evet, şimdi elimizde 4 adet kılıç ve 3 tane farklı kölenin oluşturduğu kılıç mevcut olacak. Aynı modeller. Bakalım aralarındaki farklar ne olacak? Bunları bu şekilde sınıflandırdım. Bu kılıcı üreten bu köle, bu kılıcı üreten bu köle, diğerini de üreten bu köle. Diğer kılıçsa boşta dostlar. Yani onu herhangi bir köle üretmedi. Kölesiz olarak ürettim. Aralarındaki farkı görün diye. Şimdi elimizde 4 tane aynı model kılıç var. Dediğim gibi farklı kölelerin yapmış olduğu kılıçlar var. Şu konuda size aydınlatayım. Blacksmith bench'lerin bu konuyla ilgili aslında hiçbir ilgisi yok. Yani kılıçlara daha fazla hasar ya da başka bir özellik katmıyor bench'ler.
Sadece arasındaki fark şu. Dediğim gibi videonun başında benchlerin avantajı şu oluyor. Kullandığınız bench'e göre birisi daha az materyal alırken biri daha çok alıyor. Biri daha çok işi hızlandırırken biri de yavaş yapmasına rağmen az materyal kullanıyor. Tamamen dediğim gibi tercihinize bırakılmış oyunda. Bence gayet başarılı. Evet, şimdi kılıçlara gelirsek. Öncelikle boşta olan, yani default ayarlarda sıfır olan bir kılıcın ayarlarına, dengelerine bakalım, güç dengelerine. Gördüğünüz gibi health damage'ı 56 gösteriyor burada ve armor parçalaması 19. Bu şu an kılıcın normal hali. Yani dışarıda bir berserker yakaladığınızda da aynı özellikte bir kılıç bulabiliyorsunuz. Bu özelliklerde veriyor size. Şimdi hemen kölemizin craftladığına bakalım. İlk kölemiz Edge Smith olarak geçiyor. Edge Smith olarak geçiyor. Bu kılıcı bu craftladı. Hemen değerlerine bakıyoruz. Gördüğünüz gibi health gücü 60'a çıkmış ve armor parçalaması da 23, %23. Ve durability'sine baktığımızda 2035 olarak görüyoruz. Ağırlığı da 3.90 gözüküyor. Hemen bir ikincisine geçelim. Bu da Temper Smith olarak geçiyor. Çekiç figürlü olan. Hemen ona bakalım. 63 ve 21. Yani 63 damage'i var. Armor parçalaması da 21. Bu anlamda durability sıfırlamış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi durability'yi yükseltmiş. 2246'ya çıkmış. Ağırlık yine 3.90. Yani diğeriyle arasındaki farkı görüyorsunuz. Damage güçleri aynı. Fakat armor parçalaması bir tanesinin, yani Temper'ın %21 iken Edge'nin %23 ve diğerinin, yani Temper olan kölenin durability'si daha yükselmiş. Yani silahın durability'sini, kullanılabilirliğini daha da yükseltmiş. Ve son olarak Bladesmith olana geçiyoruz. Bu zaten benim favorim arkadaşlar. Size de bunu tavsiye edeceğim. Yani bununla ilgili bilgi vereceğim. Son olarak Bladesmith'e geçiyoruz. Bladesmith olarak geçiyor. Onunkine baktığımızda health damage'ının 69, armor parçalamasının da %20 olduğunu görüyoruz. Ve durability'si 2035, ağırlık yine 3.90. Şimdi buradan bu 4 kılıçtan ortaya çıkan, yani bu 3 köleden ortaya çıkan sonuç şu. Burada silahın hasarını tamamen yükselten ve bayağı bir özellik katan, gücüne güç katan Bladesmith. Yani şu bıçak figürlü, sembollü köle, kılıcın veya bütün kılıçların ya da kullandığınız bütün silahların damage'ini çok yükseltiyor dostlar. Kesinlikle size Bladesmith'i tavsiye ediyorum. Bunu zaten harita kısmına girdiğimizde Tam olarak şu kısımlardan bulabiliyorsunuz. Super Mary City of Relic Hunters kısmından. Burada bir köy var. Bilmeyen arkadaşlar için konumunu söyleyeyim. B7. Yani Balıkesir 7'de bu konuma gittiğinizde bu kölelerden mutlaka bir tanesini zamanla köle falan kestikçe orada bulacaksınız. Genelde ben hepsini oradan yakaladım. Şu Talita hariç. Dolayısıyla etrafta zaten gezdiğinizde köle yakalamak için bunlardan birine mutlaka sahip olacaksınız oynadığınız süreçte. Sadece sembollere dikkat etmeniz gerekiyor. Hangisinin hangi işe yaradığını böylelikle bu videoda da görmüş oldunuz. Ben şimdi ekrana bununla ilgili bir resim koyacağım. Detaylı yazım olarak hangisinin ne damage vurduğu, isimlerine, figürlerine. Oradan bakarak da siz de bu değerleri karşılaştırabilirsiniz. Evet, dediğim gibi videonun sonuna gelirsek burada size tavsiye edeceğim kesinlikle Bladesmith olacak. İsim önemli değil. Farklı isimlerde de köleler çıkabilir. Master Blacksmith Chris olarak aratmanız gerekmiyor. Yani bulmanız gerekmiyor. Bu başka bir isimde fakat yine bıçak sembolü olan bir köle bulduğunuzda silahların gücünü böylelikle çok yükseltmiş olacaksınız. Tabi bunların içine bir de kit koyduğunuzda yani gücüne güç katıyorsunuz. Hemen bir tanesini mesela Bladesmith'in ürettiğini kitli şekilde de göstereyim size. Bu muazzam aradaki güç farkını, dengesini siz de görmüş olun. Şu an gördüğünüz gibi kılıcın damage'i 69, armor parçalaması da %20. Bakalım kit koyduğumuzda Master Weapon Fitting koyacağım bir tane içine. Oyunun en iyi kiti bu şu an. Bakalım dengeler ne olacak? Tekrar bakarsınız öncesi ve sonrasına. Hemen kitimizi sürükleyip içine bırakıyoruz. Ve şimdi bir daha bakıyoruz. Gördüğünüz gibi damage'i 74'e fırladı. Ve armor parçalaması da %32 oldu. Sadece durability'sini düşürdü silahın. 2000'lerden 1000'lere düştü. Fakat silahın gücüne de güç kattı. Böylelikle yanınıza savaşçınızı aldığınızda bu tarz silahları ona verdiğinizde daha güçlü hasarlar verecek karşıdaki NPC'lere ya da PvP oynadığınızda oyuncuları gerçekten ortadan ikiye bölersiniz yani tabiri caizse. Dolayısıyla bu köleyi bulmanızda ve kiti kullanmanızda fayda var eğer bu oyunu oynuyorsanız arkadaşlar, çok fazla avantaj sağlayacaktır size. Şu an aradaki farklar bariz ortada.
Evet, bu bilgilendirme videosunun da sonuna gelelim. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna, hala kanala abone değilseniz abone olma butonuna tıklayıp ücretsiz olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Yorumlar kısmına sorularınızı belirtebilirsiniz. Her zaman cevaplıyorum. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.